Demet Özdemir, Aslı Enver'in bebek beklediğini öğrendikten sonra affını istediği Benim Adım Fırat dizisi için aldığı teklifle gündemde. Balon hastası oğlunu iyileştirmek için savaş veren bir annenin hikayesini anlatan dizi sıfır üç Medya tarafından Fox kanalında çekilecek. Recai Karagöz'ün yöneteceği dizide Farani partileri için Aslı Enver'li günlerde Ozan Akbaba ile görüşülmüş ancak kasaba doktoru uzayınca bu plan suya düşmüştü. Demet Özdemir'in kiminle partner olacağı merak konusuydu. Kulislerden sızan bilgiye göre sıfır ila üç Medya son yıllarda Sefer'in Kızı ve Kaçış dizileriyle Yolun Açık Olsun filmini beraber çektiği Engin Akyürek'le görüşüyor. Bakalım bu iki isimle anlaşma sağlanacak mı? Anlaşılırsa dediğimiz gibi bomba gibi bir dizi geliyor. Rating rekorları kıracak dizi olacağını düşünüyorum çünkü arkadaşlar dizinin konusu gerçekten efsane. Demet Özdemir senaryosunu çok beğendim dedi. Dizi hakkında bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.